Ettiklerinizi sorun anneciğim. Seyithan, en çok neyi merak ediyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ee, balon patlayarak mı inecek? Nasıl inecek balon?
Ben onu anlatayım sana şimdi. Şunu ayarlayayım. Efi'ye baktın mı?
Acaba nasıl? Patla, patlayarak inerse yuh derim. Yoksa yere çakılırız, ölürüz.
Sen de mi balonla çıkacaksın?
He?
Sana balon dedi.
Büyük balon.
Büyük bir küçük balon.
Hepimiz
Balon çok büyük balon da sen balonla mı çıkacaksın?
Yani Afşin gökyüzü de benzer piyangoda.
Ya.
Hı.
Aynen.
Düşeriz dedin ya.
Evet.
Bakır şeyler aynen.
Sen çıkmayacaksın ki.
Çıkacağım.
Ben de
Çıkacağım ki.
<laughs> Hayır. Bu balonla kendini de çıkacağını sanıyor Saruhan.
Balon sizi taşımaz. Balon bir kilo taşıyor. Kaç kilosun? Bir kilodan fazla taşımaz.
Aa, Saruhan çok kilo aldı bu aralar.
Ya. Ben yirmi altı kiloyum.
ben de otuz kilo.
Senin soruların var mı? Yok mu?
Ben yirmi altı kiloyum.
Çok büyük bir sıkıntımız var Hasan.
Onu bir söyleyin.
Bilmiyorum.
Söyleyeceğim.
Bilmiyor musun sen? Balon atmaya.
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Balon atamıyorum.
Balon at.
Hava durumunu ölçeceksiniz değil mi?
Evet. Üç tane balon atacağız.
Bir tane sadece.
Bir tane.
Bak sen merak ettiğin için geldik biz buraya. Değil mi?
Götüremeyiz mi?
Yere ellemeyin.
Güzel konuşun.
Hiçbir yere ellemeyin. Burası tehlikeli çünkü. Orada durmayın. Orada durmayın.
Şöyle bir durun, fotoğrafınızı çekin size.
Balon patlatsa ölür müyüz?
Şimdi bu balonu gökyüzüne gönderecekler.
E bu, bu balon
Kamera mı bağlayacağız ona?
Yok, kamerası. Paraşüt bağlayacağız birinin kafasına düşmesin diye.
Anne.
Anneciğim.
Anne E zaman e nasıl göreceğiz?
Anlatacağım ben sizi balonu attıktan sonra. Şimdi anlatacağım. Vakit geçti ya, hemen bağlamamız lazım.
E bu balonu atınca gökyüzüne gidiyor ya. O zaman nasıl yeni balon oluyor?
Şimdi atınca anlatacağım hepsini. Bunu bir araya koyunca atalım.
Bekleyin. Bir ayarlansın.
Balon kaçma. E sen şunu şöyle tut.
Tut hadi.
Şuradan tut. Ha. Bırakma, tamam mı? Kaçmasın.
Bırakırsan patlar.
Kaçabilir. Sıkıca tut.
Hem kaçar hem de patlar değil mi?
Bir şey olmaz da. Uç, uçar.
Ben tutabilir miyim?
Gelin sadece balonu tutun.
Dur anneciğim. Gel Seyithan.
Ay bismillah.
Dur, bırakma sakın ha.
Balonu tut.
Sen de tut. Sen de tut. Heh.
Taşır değil mi babacığım?
Heh.
Taşır.
Haydi bakalım. Üçe kadar sayın, bırakın.
Bir, iki, bir, sıfır.
Bir, bir, sıfır.
Bak şimdi bu balonu attık biz. Tüm dünyada aynı anda bu balondan atılıyor. Ya ben attım mesela Çin'de de attılar, Amerika'da da attılar, Japonya'da da attılar, Almanya'da da attılar.
Şimdi mi?
Evet şu anda attılar. Belki onlar da sabah saatine denk gelmişti, biz de öğlene denk geliyor.
E bu nereye gidiyor be?
Bu herhangi bir yere gidiyor. Mesela daha çok Osmaniye tarafına gider. Orada patlar. Bunları biz bir kere kullanıyoruz. Başka kullanmıyoruz.
Sonra, sonra kim geç?
Bir, yok almıyoruz.
Sonra
Bir sürü balonumuz var, bir sürü cihazımız var. Bunlar tek kullanımlı.